Yapay zekaların soruları hafızalamı daha da yıpratmasın diye içiyorum Melisa çayını.
Hocam Melisa çayı Melisa adlı kızlardan mı yapılır?
Lan evinizden çıkıp şu stüdyoya gelmeniz vallahi mucize. Billahi mucize ya.
Donald Trump kim?
Dünyanın atmosferi en çok karbon salan ülkesinin başkanı.
Ha.
Ne oluyor buna ya? Öküz gibi böğürüyorsun. Oğlum bir şey oluyor. İbo ne oluyor?
Hocam ben sakız vermiştim, çiğnemeden yutmuş.
Lan kız ölecek bir şey yapsana, orada oturuyorsun İbo. Kızım. Lan onu bari çiğneme lan. Efendim kızım iyi misin?
Hocam.
Seni kurtardığıma pişman etme. Sorunu sor kızım.
Ha. Tamam hocam. Hocam, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla sörf yapılır mı? Ha?
Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla tabii ki sörf yapılır.
Ha.
Şimdi kızım e, Şile açıklarından böyle küçük bir tahta parçasına bin, Romanya'ya doğru yüz.
Ha?
Sor kızım hadi sor, sor.
Ha. Hocam, gökkuşağı habere bağlanır mı?
Hocamızdan moda tiyoları az sonra.
Böyle bağlanır kızım. Şimdi gökkuşağı çabuk kaybolan bir şey olduğu için gökkuşağını görür görmez bir pataküte pataküte helikoptere bin. Gökkuşağının tepesine gel, kendini oradan paraşütsüz bir şekilde at. Ne öğrenmek istiyorsun don olayıyla alakalı?
Don olayı pantolon inince mi gerçekleşir?
Uh-oh. Çocuk.
Olayını daha iyi kavrayabilmen için sana bir ödev vereceğim. Bir kıraathaneye git. Kıraathanenin ortasında pantolonu aşağı indir.
Ben Fikri.
Oğlum Fikri Bey dedi ya zaten. Biliyoruz.
Evet hocam, adım Fikri. Severek izliyoruz hocam.
Keşke sadece severek izlesen.
Sizi görünce içimde fırtınalar kopuyor hocam. Sürükleniyorum umarsızca.
Kamyonun altına sürüklen inşallah. Ne istiyorsun sen benden ya?
Şu işin adını artık koyalım istiyorum hocam.
Ailem merak ediyor. Ninem hayırlı haberlerimi bekliyor hocam.
Buradan nenene müjdeli haberi verebilirsin Fikri.
Hocam geçen gün hortum çıktı.
Aa, geçmiş olsun, herkes iyi mi?
İyiler ama çok korktuk hocam.
Allah Allah, hiç haberimiz de olmadı. Nerede çıktı hortum?
Dolapta hocam. Dedemin hortumuymuş. Ninemin dolabında bulduk. Eski püskü bir şeydi ama korktuk hocam yine de. O hortumla bahçe su.
Vallahi onu en iyi, onu en iyi nenen bilir. Daha önce kullanmış mı nenen? Yavaşça elini indir ve sorunu sor haydi.
Hava sıcaklığı düşünce dizleri kanar mı?
Oğlum ya of, kanamaz ya.